Partisinin grup toplantısında gündeme ilişkin açıklamalar yapan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan için gelsin, T B M M'de D E M sıralarına katılıp silah bıraktığını ilan etsin, terörün tamamen bittiğini, örgütün lağvedildiğini haykırsın ifadelerini kullandı. Devlet Bahçeli'nin gündeme getirdiği umut hakkı kavramı nedir ve kimlere uygulanır? Bu konu hakkında konuşmak üzere Avukat Burak Evci ile birlikteyiz. Merhaba Burak Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizin de bildiğiniz üzere Devlet Bahçeli'nin konuşmasının ardından umut hakkı kavramı ön plana çıktı. Umut hakkı kavramı nedir ve ne anlama geliyor?
Şimdi umut hakkı kavramı müebbet hapis cezalarında, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarında, yani uzun süreli hapis cezalarında mahkumların yattığı süreleri göz önünde bulundurularak ve bu süre içerisinde rehabilite olmuşlar mı? Bu hususlar gözden geçirilerek onlara tanınan bir haktır. Bu rehabilitasyona tabi tutulma şansını ifade etmektedir. Nelson Mandela kuralları gibi uluslararası kurallara göre de mahkumların onurlu bir yaşam sürmelerini sağlayabilmeleri gerekmektedir. Bu nedenle bu hakkın uluslararası anlaşmalarda da yer bulduğunu görmekteyiz. Yani ömür boyu hapis cezası olan mahkumların belirli bir süre yattıktan sonra bu yattıkları sürede göz önünde bulundurularak koşullu salı verilmelerinin mümkün olup olmadığının gözden geçirilmesine biz umut hakkı diyoruz.
Peki terör örgütü suçundan yargılananlar umut hakkından faydalanabilir mi?
Umut hakkı her mahkum için geçerli değildir. Bu hak özellikle belirli koşulları sağlayan mahkumlar için geçerli olacaktır. Umut hakkı ülkemizde ceza infaz kanunlarında düzenlenmiştir. Bu nedenle terör suçlarında ve cinsel saldırı suçlarında geçerli olmaması söz konusu olabilecektir. Mevcut düzenlemeye göre de terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçlardan dolayı infaz bakımından değerlendirecek olursak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan suçlar bakımından hapis cezasının infazı ölünceye kadar hapis yatmak şeklinde olacaktır. Fakat ülkemizde özellikle Anayasa doksanıncı maddenin beşinci fıkrasına göre usulüne göre yapılan anlaşmalar e, kanunlarla ve verilmiş olan yargı kararlarıyla çeliştiği takdirde uluslararası anlaşmaların esas alınması gerekmektedir. Bu nedenle bu konuyla alakalı Yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Winter kararı bulunmaktadır. Bu karara göre yine umut hakkı yirmi beş yıl olarak belirlenmiştir. Yani müebbet hapis cezası alan bir kişinin yirmi beş yıl sonra umut hakkından yararlanması gerektiği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında dile getirilmiştir. Bu nedenle de biz bu kararların esas alınması halinde yine terör suçlarından yargılanan kişilerin de umut hakkından yararlanması söz konusu olabilecektir.
Peki Burak Bey, bu söyledikleriniz ışığında bakarsak Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamaları doğrultusunda Abdullah Öcalan umut hakkından yararlanabilir mi?
Kanunlarımızda düzenleme yapılırsa ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının esas alınması halinde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tutuklandığı göz önünde bulundurulduğunda yirmi beş yıllık süre dolmuş olacağından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları esas alınırsa bu takdirde umut hakkından yararlanabilmesi söz konusu olabilecektir.
Ee, Burak Bey, umut hakkı kavramı hangi durumları kapsıyor?
Şimdi öncelikle umut hakkı kavramından bütün mahkumlar yararlanamamaktadır. Yararlanabilmeleri için belli koşulları karşılamış olmaları gerekmektedir. Verilmiş olan ceza sürelerinin belli kısmını mahkumiyetle geçirmiş olmaları, yani tamamlamış olmaları gerekmektedir. Bu süreler de genellikle iki bölü üçlük veya üç bölü dörtlük cezalarını yatmış olmaları gerekmektedir. Umut hakkından yararlanabilmeleri için iyi hal göstermeleri gerekmektedir. İyi hal göstermekten kasıt da cezaevlerinde cezalarını çekerken herhangi bir disiplin cezası almamış olmaları, kurallara uymuş olmaları, sosyal ve rehabilitasyon süreçlerine katılmış olmaları gerekmektedir. Yine, e, ülkemizden bakacak olursak yine terör suçları ve cinsel saldırı suçlarına karışmış olmamaları halinde umut hakkından yararlanabileceklerdir.
Teşekkür ederim Burak Bey, yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.